Selam arkadaşlar, herkese tekrar bir perşembe günü tekrar birlikteyiz. Ee, on tane paketimiz var. Ondan önce de geçen hafta bir şey denemiştim. sekiz tane maçı direkt verdim. Yani direkt verdim dediğim şöyle, maçta oynadım. Ee, çıkmadım yani doksan dakika joystick'e işte bir lastik taktım diyelim. Adamlar on on beş tane attılar bana. sekiz e, mağlubiyet alınca ya da on mağlubiyet ya da beş mağlubiyet, bunun değişik versiyonlarını yapabilirsiniz. on dört galibiyet alma şeyiniz çok rahat oluyor. Yani hiç kasmıyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim size. sekizde sıfır gidiyordum. Sonraki on dört maçın on ikisini aldım. Öyle söyleyeyim. Yani on bir win'den sonra bir tanesini onuncu win'de, yani on birinci win'i alacağım maçta aldım. Diğerinde on ikinci maçı alacakken verdim. Sonrasında da iki maç daha verdim. Böylece rahat bir şekilde on dört win yaptım. Bu hafta on altı win'e bir tane daha ekstra pick verdiği için on yedi yapacağız yine. Geçen hafta uğraşmak istemedim. Haftanın takımında bir iki tane futbolcu var sevinebileceğim. Onlar gelirse belki seviniriz. Onun dışında da yine kötü bir haftanın takımı gelmiş. Zaten bize de yine şaşırtmadı. If Rashford'dan beri kırmızılardan hiçbir güzel şey çekmedik. Aynen. Yani yine çöpleri aldık. Şöyle dört tane, on tane paketimiz var. Fena paketlerde değil. Şey de yaptım. UEFA Nadir'i de yaptım. Marquee Matchups'ı. Şampiyonlar Ligi'nin. Bakalım bir şey verecek mi bize? Güzel bir kart gelecek mi? Derken walkout. Vallahi güzel. İlkinden walkout ve Navas. Walkout'ların değişilmez ismi. Cheeky Keylor Navas. Ay ay. FIFA'nın bu seneki en popüler adamlarından birisi herhalde. Cheeky Keylor Navas söyleminden sonra da bayağı bir her şeyde çıkıyor. Şimdi nadir megaları en sona bırakalım. Nadir altın paketi var. Selam kardeşim, hoş geldin. Walkout'la başladık. Sonra büyük ihtimalle görebileceğimiz son walkout bu olacak. Bir Future Star çıkartır mıyız? Bu sene iki tane çıkardık. Hatta üç tane çıkardık. Bir tanesini saymıyorum. Party Bag'ten çıktı ve yani çıkabilecek herhalde en kötü Future Star'dı. Ama olsun, en azından üç tane Future Star çıkardık diyebiliriz yani. Navas, Navas, evet. Navas değişilmez isim. Paketlerin değişilmez ismi. Evet, hadi walkout geldi mi? Gelmedi. Fake. Hiç heyecana gerek yok. Şampiyonlar Ligi'nin fake Pjanic walkout'u. Walkout değil aslında ama işte walkout yersen. Artık şey yapmıyorum bile, reaksiyon göstermiyorum bile, biliyorum çünkü kötü bir şeyin <laughs> çıkacağını. Ee, mega paketleri açalım, en son nadirleri açarız.
Division bir, e, Rank iki bitirdim. E, onun da ödülleri satılamaz dört tane nadir mega aldım. E, sonra da yükseltmeleri de yapacağım diye düşünüyorum. Bugün eğer bitmezse ona da sonra bir bakacağım. Şu artı seksen birleri yapacağım. Sonra zaten uzun süre öyle bir kadro kurma görevi gelmez. Gelirse de ben yapmayacağım zaten. Onun için çok daha önemli değil. Tamam. Camavinga gelemez ama kardeşim yine canı sağ olsun. O ilk takımdaydı. Reyna olur ama. Board güzel. Yani board ve walkout her zaman okeyiz. Bu paketlerden çıkacak her board'a okeyim. Sonuçta e, iş yapacak kartlar bunlar. seksen üç rating ve üzeri diyelim. Hatta seksen üçü de aslında saymayalım. seksen dört ve üzeri gelirse süper. E, kadro kurma görevlerinde kullanırız. Bir tane daha walkout. Vallahi evet, Future Star. İngiltere. Lan! <laughs> Saka mı? Vay be. Vay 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 vay. Vay be. Saka geldi be. Of. Of. Bu be, bu be, bu sonunda bu ya. Of, şanssızlığımızı kırdık beyler. Geri döndük vallahi. Of, Saka geldi be. Future Star'dan gelebilecek herhalde üç dört karttan birisi. İkinci takımın zaten ikinci en iyi futbolcusu. Uf, satılabilir. Bir de satılabilir ya. Allah'ım bir de satılabilir ya. Senin canını yerim ben ya. Şu futbolcuya bak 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 bak. Dribbling mükemmel. Fizik gayet iyi. Hız zaten fantastik. Buna büyük ihtimalle e, şut ve fiziği arttıracak bir finisher ya da Hulk yapıp hız, şut ve fiziği arttırabilirim ya da satabilirim. Bakalım. Allah kardeşim hoş geldin. <laughs> yetmiş defansı var aynen, stoper oynatırım. Ee, zaten İngiliz takımda full İngiliz var. Rooney'ler, Trent Arnold'lar, Walker'lar falan. Vallahi hoş geldin. Neymiş fiyatı? Of of of. İki buçuk mu? Şaka yapıyorsun ya. Sen şaka yapıyorsun ya. iki milyonu var. İki buçuk eder mi bilmiyorum da. Ya bir buçuk mu? İki de veren var. Bu ne lan? Nasıl bir piyasası var bunun? İki milyonu var.
İki buçuk, iki buçuk. Of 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 of. Hoş geldin. Hoş geldin evimize. Ee, yuvana hoş geldin. Saka be. Of, Future Star üç tane çıkardık. Bugün çıkartabilir miyiz demiştik. Valla çok güzel. Ben de sana kardeşim Camavinga gelemez. Ee, ilk takımdaydı ama bir tane şey çıkartırız demiştim de. E, daha iyisini belki çıkartırız demiştim ama neredeyse daha iyisini çıkarttık diyebiliriz. Walkout ne oluyor oğlum walkoutlar üst üste? Ha, bu gerçi fake no şeydir. Walkout'tur. Ha, zaten bak benim zaten şu şey var. Beni takip edenler bilir. Eğer ben Red Pick'ten bir adam seçtiysem onun informu bana yüzde seksen çıkıyor. Yaremchuk'un da gel çıktı. Yine geldi. Ha, yine geldi yani. Bu arada be, kaç walkout çıktı artık sayamadım ama bugün maşallahımız var. Bugün bugün cidden farklı bir şeyler olacağı zaten Saka'dan sonra artık zaten hiçbir şey beklemiyorum. Hiç sıkıntı yok şu an yani. Hepsi çöpte gelebilir. Hiç sorun değil. Saka geldi zaten. iki dört yüz aynen. iki dört yüzden aşağı satılmaz büyük ihtimalle Saka. Duruma göre bakarız sonra. Şu an paketlerde olduğu için ileride artabilir, düşebilir. Şu an bir şey söyleyemiyorum ama e, yani şu an satarsam dört milyonluk bir param olacak. Ama e, onu da satarsam ben zaten çok fazla oyun konusunda yetenekli olduğumu düşünmediğim için yani on yedi binin üzerine anca on sekiz on dokuz maksimum yapabildiğim için adam benim için çok önemli değil. Saka tabii ki fark yaratacak. O ayrı bir konu. O kadar da kolsuz değilim ama e, yine de e, iki milyon, iki buçuk milyon para benim işime daha çok gelir. Daha çok content yaparım. Daha çok paket açarız. Daha çok ikon görevi yaparım. Bu sene bayağı bu kanalda zaten ikon görevi yapmıştım. Yine e, yapmaya devam edeceğiz. E, YouTube'a da bunları atacağım. Valla bu saatten sonra gelenler artık çok da <laughs> dediğim gibi umurumda değil. Ee, Saka geldi be. Of. Of of of. Bir de bunların hepsi satılamaz. Onun için şey yapmıyorum çok fazla. Ee, şunlar inşallah satılabilirdir. Değilmiş. Bu satılabilirmiş. Şöyle yapalım. Ee, boşa gitmesin. Zaten fazla var. Bir tane de şey şansımız hazır açılmışken. Higuain sen şurada dur. seksen bir seksen iki ile değiştirsek oluyor mu? Oluyor. Tamamdır. Böylece bunu da yolladık. Higuain'i de bir yollayalım. Bir tane de artı seksen üçümüz oldu böylece. Zaten yapmak istiyordum artı seksen üç ve e, en az on tane şey yapacağım. E, artı seksen bir yapacağım. Onlara da bakarız sonra. Şu an yapmayacağım. Onları hazırlamasını canlı yayında yapmak istemiyorum çünkü uzun sürüyor. Ben de o ara işte video editleriyle ya da başka şeylerle uğraşıyorum. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Olur, tamam.
Inform mu şey mi? Neyse geçelim. Board geldi de inform mu sarıyı çok göremedim ama o an. Yok. Tamam. Bayağı da bu arada bir e, şeyim oldu gold. Oy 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 yapma bunu. Yapma bunu. Ay yapma bunu ya. Koke var. Şimdi. Ay Koke. Arkadaş bitiremiyorum. Harbiden bitiremiyorum. Çok fazla şey yapmayalım, yapmayalım. Şöyle yollayalım. Atalım bakalım. İki tane de kalan seksen üç artı seksen üçümüzden bir tane daha Future Star gelirse valla e, süper. Lan hala Saka'yı şöyle bir düşününce şok oluyorum. İngiltere hiç hani hiç şey yapmıyorum. Yani İngiltere'den hangi saçma adam var diye düşünüyorum ama sonra sağ kanat görünce dedim ki eyvah biz Saka mı çıkarttık harbiden. Hadi bakalım. Bu kadar uğraştığımıza değecek mi? <laughs> Büyük ihtimalle değmeyecek ama seksen üç artı seksen üç bu arada çok lanet ya. Bak mesela seksen üç geliyor ya da kaleci geliyor. Yani artı seksen üçten cidden artı seksen birden daha güzel adam çık- çıkıyor. Yani kesinlikle artı seksen üç değil artı seksen bir yapın bence. Yani yapıyorsanız yani. Mesela artı seksen bir iki tane yapsaydım bir tane walkout bile çıkabilirdi yani ama buradan çöp. Yine otuz seksen üç gelecek büyük ihtimalle. <laughs> Ya Yuga şaka mısın abi sen? Tamam neyse hadi. Ee, evet arkadaşlar geldiğiniz için tabi tabi Saka her yerde oynar. Zaten kadro şu. Bunu şeye de çe- çevirebilirim. Kadro bu değil tabii ki. <laughs> Kadro bu değil tabii ki. Kadro şu. Bilenler biliyordur ama tekrar göstereyim. Ee, burada zaten e, sağ kanat Rooney oynuyordu. Şu an bayağı bir değişik bir kadromuz oldu. Yani kimi çıkartacağız bilmiyorum. Artık Rashford ya da Rooney'den bir tanesine bye bye diyeceğiz. Ee, ikisinin yerine de işte Saka'yı koyacağım. Zaten buradan hyperlinkleri de olacak. İşte Premier Lig İngiliz. Zaten ikisinden birisini de koyduğumda yine linki olacak. Bakalım bu şekilde devam edeceğiz. Hiçbiri satılabilir değil futbolcuların. Ee, Saka sadece satılabilir. Belki Saka'yı sonra satabilirim. Bu hafta kesin oynarım da sonrasına e, bakacağım. Ee, izlediğiniz, takip ettiğiniz, e, Twitch'e geldiğiniz ya da YouTube'da yorum yazdığınız için teşekkürler. Ee, bazen şeyler görüyorum. Çok garip. Bunu da hep garipsediğimi söylüyorum. Kötü adamlar çıkınca dislike alıyorum. Aslında video ile ilgili bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ama kötü adam çıktı diye dislike alıyor. Herhalde buna da bir like e, rekoru alırız. E, bu senenin en pahalı futbolcusunu çıkarttık. E, onun için bir, gerçi en pahalı, yani aslında en pahalı, evet tabii iki buçuk milyon diyelim, iki dört yüz diyelim, en pahalı futbolcusunu çıkarttık. Bir like'ınızı alırım. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ekstra Twitch'te de gelen, yalnız bırakmayan, yorumlayan, benimle birlikte bu heyecana katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.